Selam arkadaşlar. Bir olimpik soru için tekrar beraberiz. Tabii ki güzel bir ayrıntı içeren bir soru bu. Fakat bu soru gene AYT'de ilk olimpiyatçılar için uygun bir soru. Buradaki ayrıntıları takip ederseniz tabii ki sizler için de bir kazanç olacaktır. Hemen sorunun çözümüne geçiyorum arkadaşlar. Şimdi öncelikle fx artı 1 fonksiyonunun neye eşit olduğunu vermişim. Bu fonksiyona bakarak ne yapabilirim arkadaşlar? İlk adım fx fonksiyonunun ne olduğunu görebilirim. 1 bölü 3. dereceden kök içerisinde 1 eksi x'in küpü olduğunu görebilirim. Çünkü içeridekinin küpünü birden çıkarmış dikkat ediyorsanız. Ben de ona uygun olarak direkt olarak fx fonksiyonunu buraya bakarak yazabilirim. Şimdi mesele şu arkadaşlar. Ben 32 tane f fonksiyonunun bileşkesini nasıl bulacağım? Bu tarz sorularda fonksiyon ya tersine eşit olur ya da belli bir aşamadan sonra arkadaşlar fonksiyonumuz tekrarlamaya başlar. Bileşke fonksiyonumuz tekrarlamaya başlar. Şimdi aksi takdirde nedir? 32 tane fonksiyonun bileşkesi sorulmayacaktır. Biz adım adım bunu kontrol edelim. Eğer ben f fonksiyonunu bulmak istersem arkadaşlar aynen şöyle olacaktır. F fonksiyonu içeride 1 bölü 3. dereceden kök içerisinde 1 eksi x küp olacaktır. Peki bu kardeşim ne olacaktır? 1 bölü 3. dereceden kök içerisinde 1 eksi içerideki vatandaşın yani 1 bölü 3. dereceden kök 1 eksi x'in küpü olacaktır. Şimdi böyle bir durumda arkadaşlar, tabii burada da küpümüz var. Ne olacak? Şu küpler birbirini götüreceği için 1 bölü 3. dereceden kök içerisinde 1 eksi 1 bölü 1 eksi x küp olacaktır. Bu kardeşimiz de 1 bölü 3. dereceden kök içerisinde 1 eksi x küp eksi 1 bölü, çünkü payda eşitliyorum, 1 eksi x küp olacaktır. Bu kardeşimiz de ne olacak arkadaşlar? Şuradaki artı 1 de eksi 1 birbirini götürecek. 3. dereceden kök içerisinde eksi x küp bölü 1 eksi x küp olacaktır. Ve bu kardeşimiz de 1 bölü 3. dereceden kök içerisinde, bakın eksiyle genişletiyorum, x küp bölü x küp eksi 1 olacaktır. Çarpmaya göre tersini de alacak olursam 3. dereceden kök içerisinde x küp eksi 1 yukarıya çıkacak bölü x küp olacaktır. Yani bizim FOF kardeşimiz ne olacaktır arkadaşlar? Buna eşit olacaktır. Şimdi eğer benim bileşke fonksiyonum FOFOF olsaydı bakalım o zaman ne yapacaktık? FOFOF bileşkesinde bu durumda ilk ikisinin yani şu FOF x'in ne yaptığını biraz önce öğrendik. F bileşke fonksiyonu içerisinde 3. dereceden x küp eksi 1 bölü ne yapıyorum arkadaşlar? X küp yapıyorum. Ve bu kardeşimde fonksiyonumuzun kuralı üstte yazıyor. 1 bölü 3. dereceden kök içerisinde 1 eksi, yine bu kardeşimizin küpünü bu sefer direkt olarak alalım. X küp eksi 1 bölü x küp yapacaktır. Ve bu kardeşimiz de bu durumda 1 bölü 3. dereceden kök içerisinde x küp eksi x küp artı 1 bölü x küp olacaktır. Ve şu aşağıdan devam edeyim arkadaşlar. 1 bölü 3. dereceden kök içerisinde x küpler birbirini götürdü. 1 bölü x küp olacaktır. Yine ben bunun çarpma işlemine göre tersini aldığıma göre, yani biri buna böldüğüme göre bu kardeşimiz ters dönecek. 3. dereceden ne olacaktır? X küpe ve o da neye eşit olacaktır? X'e eşit olacaktır. Yani fof of x'in ne olduğunu biliyorum arkadaşlar, x olduğunu. Tekrar başa döndüğümüzü. Üçüncü fonksiyonla yani 3 tane f fonksiyonu bileşkesini aldığımda başa dönüyorum. O zaman arkadaşlar benim şuradaki fof fonksiyonumda her 3 tane de bir tekrar başa döneceğime göre ne olacaktır arkadaşlar? Bu fonksiyon aslında sadece fof fonksiyonuna eşit olacaktır. Yani neden? Çünkü 32'yi ben 3'e böldüğümde ne yapacak? 10 defa bu işlem tekrarlayacak. Sonda 2 fonksiyon kalacaktır. O zaman madem benim aradığım fof fonksiyonudur arkadaşlar, bu fonksiyonun da ne olduğunu biraz önce bulmuştuk. Üçüncü dereceden kök içerisinde x küp eksi 1 bölü x küptür. Tabii ki bunu farklı formlarda yazabilirsiniz. X küp bölü x küp eksi 1 bölü x küp gibi. Ama bu şekilde de bırakabilirsiniz. Ben şunu tercih edeceğim arkadaşlar. Üçüncü dereceden kök içerisinde x küp eksi 1 bölü x olacaktır. Sağlıkla kalın, keyifle kalın, kanalda kalın arkadaşlar.